Sonunda salonumdaki bu boş duvarı dekore ediyorum. Uzun zamandır buraya ne yapmam gerektiği konusunda sürekli düşünüyordum, bir karar veremiyordum. Sonunda kararımı verdim. Aslında her şey bu iki çerçeveyi almamla başladı. Bunları buraya asma niyetiyle almamıştım. Ama sonra bende bulunan bu kitabın içerisindeki manzaralar benim çok hoşuma gidince dedim kitapta kalacağına şu çerçevelere bir deneyeyim. Güzel olursa daha fazla sipariş veririm ve duvarı full bunlarla kaplarım. Denememi yaptım. Çok da hoşuma gitti. Yani genel olarak salonumun tarzıyla da uyumlu çerçevelerin tasarımı. Ikea'dan 13 tane daha sipariş verdim. Totalde 15 adet bu çerçeveden kullandım. Uzun uğraşlar sonucunda bütün çerçeveleri doldurdum. Hepsini birbiriyle uyumlu olarak yapmaya çalıştım. Bence güzel bir sonuç ortaya çıktı. Burada yere böyle bir koyup düzenine bakmak istedim. Aynı zamanda içerisinden çıkan kağıtlarla da böyle bir duvarda görmek istedim ama çok yamuk yapmışım. Bir işe yaramadı. Sonuç gördüğünüz gibi bence inanılmaz güzel oldu. Yani güzel olacağını tahmin ediyordum ama bu kadar evle uyumlu, bu kadar güzel olabileceğini ne yalan söyleyeyim düşünmüyordum. Sizin de aklınızda böyle bir duvarıma ne yapsam sorusu varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çerçevelerdeki resimleri de size olabildiğince göstermeye çalıştım. Ya ben çok uzun süre internette güzel baskılar aradım ama tam böyle istediğim gibi şeyler yoktu. Kitaba ilk başta kıyamadım ama sadece yani sehpada duran bir kitap olacaktı. Onun yerine böyle duvarımda güzel görseller olmasını istedim. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.